Senin gibi suyla topraktan yaratılmış bir güzelin sevgisi, sabrını, düşüncelerini, gönlündeki huzurunu kaparak gidiyor. Uyanıksan sevgilinin yanağıyla benine tutuluyor. Yok, şayet uyuyorsan bu kez de hayaliyle yanıp tutuşuyorsun. Ve ayaklarına öyle bir içtenlikle kapanıyorsun ki gözün dünyada ondan başkasını görmüyor. Elindeki altın onun umurunda değilse altınla toprak bir oluyor gözünde. Artık konuşacak mecalin yok. Çünkü o varsa başkasına yer kalmıyor gönlünde. Onun yeri gözümdedir diyorsun. Fakat gözlerini kapayınca onu birden gönlünde buluyorsun. O isteyince canını dudağına getirip gözlerini kırpmadan ona sunuyorsun. Kılıç çekince hiç çekinmeden altına başını uzatıyorsun. Temeli heves üzerine kurulu bir sevgi bu kadar fitne koparıp ferman yürütürken, mana denizindeki tarikat yolcularının batmalarına neden şaşırıyorsun? Onlar canan sevdasıyla candan, dost sevgisiyle cihandan geçmişler. Hakkı anmak için haktan kaçmış, saki görünce ellerindeki şarapları yere dökecek kadar aşk sarhoşu olmuşlardır. Dertlerini kimse anlamadıktan sonra onlara deva bulmak ne mümkün? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hitabı ta ezelden beri kulaklarındadır ve onlar bu seslenişe evet sen bizim Rabbimizsin diye cevap vermenin kıvancıyla coşup taşmaktadırlar. Köşeye çekilseler de dünya onlar sayesinde ayakta durmaktadır. Ayakları topraktandır. Nefesleri ateşte yanmaktadır. Bir feryatla dağları inletir. Bir nefesle şehirleri darmadağın ederler. Rüzgar gibi görünmezler ama çabuk koşarlar. Taş gibi sakit görünürler ancak daima tesbih ederler. Seher vakti ağlayışlarıyla gözlerindeki uyku sürmesi yıkanır. Gece habire at koşturdukları halde şafak sökerken eyvah biz yine geç kaldık diye dövünürler.
Onlar gece gündüz aşk ve ateş denizine hayran olduklarından günleri ayıramazlar. Suretleri nakşeden ezeli nakkaşın güzelliğine o derece tutulmuşlardır ki yüz güzelliğiyle asla ilgilenmezler. Gönül adamları beden güzelliğine gönül vermemişlerdir. Ancak akılsız ve ahmak insanlar beden güzelliğine değer verirler. Vahdetin saf şarabını yudumlayan kimse dünyayı da ahireti de unutur.